Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ikinci videomla karşınızdayım. Bugün boş vakitlerimizi nasıl geçireceğimizi size anlatmak istiyorum. Yani ben derslerimi yaptım ve şimdi yani boş, böyle evde boş boş duran, yani böyle boş boş dediğim işe yaramayan terlikleriniz varsa onları mesela kullan, başka bir boyama bir şey için kullanabilirsiniz. Bak mesela ben terliklerimi aldım, işe yaramayan terliklerimi. Ondan sonra maskemi aldım, sprey boyalarımı aldım. Sizde bu sprey boyaları yoksa başka renkler de varsa kullanabilirsiniz veyahut da başka bir hırdavatçılar alabilirsiniz. Ve şu maskeyi neden aldım? Çünkü bu sprey boyanın içinde çocuklar için fazla yutmamaları gereken maddeler var. Onun için maskemi aldım. Evet. Şimdi terliklerimizi isterseniz boyamaya geçelim. Evet arkadaşlar, ben şimdi her şeye hazırım ama size ilk önce bir şey söylemek istiyorum. Şimdi siz böyle bazı evin içinde falan yapmayın. Mesela bahçeniz varsa bahçenizin önemsiz bir yerinde yapın ve hatta öyle bir yeriniz yoksa alta gazete sererek yapabilirsiniz. Çünkü bildiğiniz gibi sprey boya dağılıyor. Ve evet, şimdi ben bunların alt, yani şuralarını ben sadece beyazla kaplamak istiyorum. Onun için beyaza boyayacağım ve maskemi de takıyorum. Ama şimdi kırmızıyı size nasıl yapacağımı söylemiyorum. Çünkü orada sürpriz desenler yapacağım. Size sürpriz olsun. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz ve şimdi ben bir şeyi unuttum. Yani elinize eldiven takmayı unuttum. <laughs> Onun için taktım ve şimdi siz kıyafetlerinizi sprey boya olursa, mesela boya olursa üzülmeyeceğiniz kıyafetler giyin ve devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, boyadık ve şimdi kurumaya bırakıyoruz. Eldivenleri burada bırakayım. Bıraktım. Evet arkadaşlar, şimdi terliğimizin boyasının kuruduğundan emin olduğumuzda şimdi sürpriz yere, yani benim şu an yapacağım sürpriz yere geçebiliriz. Evet, bir de lazım olan şey bir kova veyahut da kapsu ve istediğiniz bir renk. Desen yapmayı deneyeceğiz. En başta da söylediğim gibi, galiba söyledim. Hiç bilmiyorum nasıl bir şey ortaya çıkacak. Gerçekten. Evet, şimdi Spreyimizi bunun için sıkıyoruz. Ha, bu arada maske kullanmayı unutmayın. Gerçekten bir desen yapabilecek miyiz bilmiyorum. Acaba yapabilir miyiz? Sıkalım, değil mi? Sıktım. Evet arkadaşlar, biraz sıktığımız sprey boyaya şimdi bu küçük bir dağ yardımıyla desenler yapacağız. Yapalım. Mesela böyle yuvarlaklı desenler. Tabii böyle oluyor. Ondan sonra şimdi yapıyorum. Ve şimdi terliğimi sokuyorum. Evet, direkt kırmızı. Oo. Arkadaşlar, gerçekten güzel oldu. Ve sprey. Evet, gene sıkmak zorundayız. Bir daha sıkalım. Biraz daha. Evet, şimdi bunu diğer elimde tutayım. Şurada. Şurada tutayım. Evet. Hadi be. Aa, sokamadım. Ha. Tamam. Ha. Şimdi bak. Evet arkadaşlar, terliklerimiz böyle oldu ama kırmızı gerçekten pek iyi bir fikir değildi. Siz mavi falan böyle yeşil bir şey yapmak isterseniz, sevdiğiniz bir renk varsa veyahut da daha desenli falan yapmayı biliyorsanız yapabilirsiniz ve ben yaparsam sen de yaparsın. Bay bay. <laughs> Ne söyleyeceğimi bilmiyorum.